Evet, dikdörtgensel bölgenin alanı doksan metrekaredir diyor. Kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıdır diyor. Neler olabilir bu? Ee, mesela bire doksan yapabiliriz değil mi? Ee, hangisi olamaz diyor. Mesela dokuza on yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Çevresi ne yapar? Çevresini nasıl buluruz dikdörtgenin? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarparak dokuz ile onu topladık. Ne yaptı? on dokuz. on dokuzu iki ile çarp kaç yapar? otuz sekiz. otuz sekiz olabilir mesela. Değil mi? Başka kaç olabilir? E, on beşe altı verebiliriz değil mi? on beş kere altı doksan yapar. E, on beş altı daha yirmi bir. iki katı ne yapar yirmi birin? E, kırk iki, kırk iki de olabilir değil mi? Peki e, ne dedik? dokuza on de, e, dokuza onu söyledik değil mi? E, on beşe altıyı söyledik. E, başka kaç yapabiliriz? Tabii bunu aslında şöyle yapsak e, arkadaşlar doksan nedir bir kere? bire doksan olur değil mi? E, doksan başka kaçla kaçın çarpımıdır? iki ile kırk beşin çarpımıdır değil mi? üç ile otuz. dört olmuyor. beş ile on sekiz değil mi? E, tabii bu şekilde yazmazsak arada unutabiliriz. E, bakalım beş dediğimizde on sekiz. Bakın burada da kısa kenar uzun kenarın toplamı kaç? yirmi üç. iki ile çarptığımızda kırk altıyı da bulabiliyoruz. E, hangisi olamaz diyordu? E, elli olamaz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir deriz.